Neden çalışkanlık desteklenmez?
Biliyorsunuz yıl içerisinde çok fazla okulla çalışıyorum. Bazı okullara boş vermişliğin ve umursamazlığın hakim olduğunu görüyorum. Peki neden böyle? Bir kurumda gerçekten işini iyi yapan, idealist, titiz insanlar olabiliyor. Fakat bu insanlar zamanla fazla iyi, fazla hevesli, fazla kendini yoran, hatta aptal olarak görülmeye başlanıyor. Çünkü sistem tembelliğe alışmış. Ortalama bir çaba yeterli sayılıyor. Onun üzerine çıkan her çaba başkalarının eksikliğini açığa çıkartır. Bir toplulukta herkes aşağı yukarı aynı tempoda yaşamak ister. Birinin hızı değiştiğinde o kişi artık bizden biri gibi görülmez. Çalışkan kişi görünmeden bu dengeyi bozar çünkü varlığı bile başkalarının tembelliğini görünür kılar. O yüzden o kişiye fazla romantik ve gerçekçi değil gibi etiketler yapıştırırız. Birinin gayreti diğerlerinde suçluluk hissi doğurur. O kadar uğraşıyor, ben niye uğraşmıyorum sorusu bilinçaltında yankılanır. Bu rahatsızlığı bastırmanın en kolay yolu da çalışan kişiyi değersizleştirmektir. Kendini kullandırtıyor, boş işlerle uğraşıyor, ben onu 5 sene sonra görürüm, ben onu evlenince görürüm, ben onu çocuğu olunca görürüm gibi cümleler aslında bu suçluluk duygusunun savunma biçimleri. Sanki çalışkan kişiler bir elleri yağda, bir elleri balda veya boş gezenin boş kalfası olduğu için bu işleri yapıyorlarmış gibi bir algı oluşturulur. Oysa çalışkanlık aptallık değil, direniştir. Bozulmuş düzen içerisinde hala iyi bir şeyler yapmaya ve hala inanarak üretmeye çalışmak insanın içindeki anlam duygusuna tutunmasıdır. Herkesin boş ver dediği yerde ben yine de yapayım diyebilmek bir tür ahlaki cesarettir.